Yok be, ne sıcağı. Üstümüz başımız da tiril tiril. Sıcak falan değil ki. Hava gayet güzel. Kürk de beni şey yapıyor, sıcaktan koruyor. Güzel yani.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yayınladığım video dizide Mevdüt karakterine hayat veren başarılı oyuncu Bülent Şakrak'a ait. Başarılı oyuncu yaz sıcağında tarihi elbiselerle çekilen sahneleri anlatıyor. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin 27. bölüm reyting sonuçları. Totalde ikinci yer. AB'de ikinci yer. ABC 1'de üçüncü yer. Dizi Total hariç diğer gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi önümüzdeki hafta sezon finaline çıkacak. 28. bölüm sezon finali fragmanında Kral Amalrik'i görüyoruz. Dizinin yapımcısı Emre Konuk yeni sezonla ilgili seyircilere bazı detaylar söyledi. Dizinin yapımcısı Emre Konuk önümüzdeki ikinci sezon diziye yeni karakterlerin geleceğini, özellikle ikinci sezonda Kral Amalrik, Cüzzamlı Baldwin ve Şemsa Hatun'un diziye dahil olacağını söyledi. Önümüzdeki sezon daha güçlü senaryoyla dizi izleyicisiyle buluşacaktır. Diziyle ilgili bilgiler için kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.